Merhaba, şimdi Cenk Bey misafirimiz. Onu birinci ay kontrolündeyiz. Cenk Bey zor bir hasta.
Evet.
14 yıllık bir diyabetti. Daha mı eski bir diyabet?
16-17 olmuş olabilir.
16-17 yıllık bir diyabet hastası. 10-11 veya 12 yıldan beri insülin kullanıyor. Yüksek doz insülin kullanıyordu. Ameliyat öncesi hazırlıklarını yaptık. İşte pankreas deposunu ölçtük. İyi çalıştığını görünce diyabet cerrahisi yapmaya karar verdik. Ameliyattan sonra da insülini bıraktık.
Bıraktık.
Şimdi tek şeker hapıyla başladık. Bugün kontrole geldik. Şekerleri de fena gitmiyor. Gayet iyi gidiyor.
Çok iyi.
140-150 bandında gidiyoruz. Daire doktoruna da gösterdik. Onun da kontrol önerilerini aldık. Şimdi böyle devam edeceğiz. Muhtemelen 3. ayında her şeyi bırakmış olacağız. Hayat değişti galiba.
Çok enerjik oldum. Yani çok iyiyim, çok rahatım. Yani insülin kullanmak çok iyi bir duygu.
İnsülin kullanmamak nasıl duygu?
Yani kendimi 25 yaşında falan hissediyorum yani.
Sakallar da beyaz olmasa.
Sakalları keseceğiz.
Ben de öyle hissediyorum ama bizim de sakallarımız da beyaz.
<laughs>
Evet.
Ama çok iyiyim yani, çok rahatım.
Daha çok yolun başındayız. Biraz enerjik olmamış, evden çıkmamış. Biraz kas kaybetmişiz. Onları da konuştuk. 13 kilo, 14 kilo verdik ilk ay. Gayet iyi. Üçüncü ay kontrolünde yine konuşacağız, yine bilgilendireceğiz.
Tabii tabii.
Yine görüşme yapacağız.
Tabii tabii.
Ailemizin bir ferdi Cenk Bey artık bizimle beraber.